O kadını görmem için beni oraya götürdü. Hatice de o kadını karşıma getirdi. Hepsi o kadına yardım ediyor.
Anne.
Mihrimah duy. Bak, annene neler yapıyorlar.
Sultanım, hünkârımız Valide Sultan'ın dairesine geçtiler.
Anladım.
Bir de Nigar Kalfa'yı gördüm. Terziden kumaşlar almaya gelmiş.
Nerede şimdi?
Sen gittiğinden beridir tadı tuzu yok haremin. Yokluğun o kadar belli ki. Haremin ruhu gitmiş gibi. Ne zaman döneceksin? Yetti gayrı bu hasret.
Paşamız dönsün hele. Sonra gelirim inşallah. Ben de özledim buraları. Sultanım.
Nigar Kalfa.
Buyurun sultanım.
Niye geldin sen?
Sultanım, prenses için birkaç kumaş seçtim. Yangında her şey yanmış. Kıyafet dikilecek.
Ha, Nigar. Orada benim gözüm kulağım olacaksın. O kadının attığı her adımı bilmek istiyorum. Hünkârımız oraya gelirse bana haber vereceksin. Anladın mı? Her şeyi bilmek istiyorum.
Sultanım, bana güvenmeniz için çok yalvardım. Lakin siz beni hainlikle suçladınız. İnanmadınız. Şimdi neden güveniyorsunuz?
Kendini affettirmen için bir fırsat bu. İyi kullan.
Hürrem?
Ne yapıyorsun sen burada?
Pek iyi değildim, merak ettim. İyi misin?
İkimiz de neden burada olduğunu biliyoruz.
Nedenmiş?
Beni o kadının yanına bilerek götürdün. Şimdi tadını çıkartmak için geldin.
Yalan değil. Bu halinden keyif aldım.
Sana acıyorum. En azından benim kıskanacağım biri var hayatımda.
Sana benim yaşadıklarımı sen de yaşayacaksın demiştim.
O kadın. İsabella. Gözlerini gördün değil mi? Nasıl bakıyor?
Git buradan.
İşte o kadın senin sonun olacak.
Ben sen değilim Mahidevran. O kadar kolay değil.
Adım kadar eminim. Sen de hata yapacaksın Hürrem. Benim yaptığım hataları sen de yapacaksın.
Yapmayacağım.
Yapacaksın. Çünkü bu senin elinde değil. Sen böyle birisin. Onu kaybedeceksin. Süleyman'ı kendi ellerinle o kadına teslim edeceksin.
Git buradan. Defol. Hünkâr. Bugün Mahidevran Sultan'la Hatice Sultan'ı ziyarete gittiğimde sarayda prensesi gördük. Başına gelenleri öğrendik. Neden o sarayda kalıyor? Madem o kadar kıymetli bu prenses. Burada misafir etseydik ya hünkâr.
Buraya gelmesi uygun değildir. Burada görülmemesi gerek.
Neden? Gizli mi kalması lazım?
Evet. Bu mevzu daha fazla konuşmak istemiyorum. Gel içeri geçelim. Hayli yorgunum, dinlenmek istiyorum.